Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kaderimin Oyunu dizisinin 5. bölüm fragmanıyla karşınızdayım. Herkese iyi seyirler. Herkesin merakla beklediği Kaderimin Oyunu dizisinin 5. bölümü 21 Ocak Cuma günü saat 20.00'da yayında olacaktır. Bakalım 5. bölümde ne olaylar olacak ve bizi neler bekliyor? Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.